Herkese merhabalar. Konumuz açıölçme. Bu videoda toplamda 4 başlık göstereceğiz. Bunlar iki yarım silsile, tam silsile, çoklu açı hesabı ve düşey açı hesabıdır. Bu konuyu iyi öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü poligon hesapları veya kestirme hesapları gibi sorularda açı değerleri bu şekilde tablolar oluşturularak verilip sizden bu açıları hesaplamanızı isterler. Oldukça önem arz eden bir konudur. İki yarım silsile şeklinde ölçüm ve hesabın mantığı bir açıyı iki defa ölçerek bunun ortalama değerini alarak açıya ulaşmaktır. Şimdi güzergaha bakarak okuma değerlerinin nasıl yazıldığına bakalım. Durulan nokta sütununda ve bakılan nokta sütununa bakarak güzergahı okuyalım. İki noktasında durmuşuz. Daha sonra bir noktasına bakmışız. Okuduğumuz değer 2.6803. Burada bazı arkadaşlarımız ilk okuduğum değeri sıfıra indirgememe gerek var mı diye sorabilir. Arkadaşlar buna gerek yok. Zaten sıfıra indirgeme sütununda ben bu işlemi yapıyorum. Fazladan zaman kaybederek arazide bu işleme yer vermeyelim. Bir noktasına baktığımızda 2.6803 okumuşuz. Daha sonra açı tablamızı saat yönünde döndürerek 3 noktasına doğru bir açı okuma gerçekleştirmişim. Bu da 106.1154. Bu benim okuma değeri sütunundaki birinci durumu ele alan açılardır. Daha sonra aleti ikinci duruma getirerek bir noktasına bir daha bir açı okuyorum ve daha sonra saat yönünde 3 noktasına doğru bir açı okuma gerçekleştiriyorum. Bunları da ikinci durum sütununa yazıyoruz. Tabi bu sıra zarfında kenar okumalarını da gerçekleştiriyorum. 2 noktasında durup bir noktasına bakarken S1 uzunluğunda bir kenar okuyorum. Aynı şekilde 2 noktasından 3 noktasına doğru bir S2 kenarı okuyorum. 2 noktasında okuma değerlerim bittikten sonra aleti 3 noktasına kuruyorum. Her zaman bir önceki noktadan bir sonraki noktaya doğru açı okuması gerçekleştirilir. Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Normal şartlarda bu bir poligon güzergahı olsaydı Ben 2 noktasına bakıp saat yönünde 4 noktasına doğru bir okuma gerçekleştirecektim. Yani benim okuyacağım açı şekilde gösterdiğim yerdir. Fakat burada beta 2 olarak 4 noktasından 2 noktasına doğru ölçülmüş bir açı var. Burası önemli. Tabi bu bir poligon sorusu olmadığı için biz normal açı hesabımızı yapalım ama bu bir poligon güzergahı olsaydı ben saat yönünde olup olmamasına dikkat edecektim. Zaten bu özel durumu poligon hesaplarında özellikle değineceğim. 3 noktasında durmuşuz ve 4 noktasına bakmışız. Okuduğumuz açı değeri 270.1400. Daha sonra bu sıra zarfında S3 kenarını da okuyorum. Saat yönünde çevirip 2 kenarına doğru, 2 noktasına doğru bir okuma daha gerçekleştiriyorum. O da 101.2369. Aleti ikinci duruma getiriyorum. Bu arada ikinci duruma getirmek şu. Aletin dürbününü çevirdiğinizde zaten yatay açıda yaklaşık 200 gradlık kadar bir fark olacaktır. Yani benim ikinci durumda okuduğum açı değerleri birinci durumdaki okuduğum açı değerlerinden 200 kadar farklıdır. İkinci durumda da yine 4 noktasına bakılarak 70 kadar bir değer okunmuş. 2 noktasına bakılarak da 301.2378 kadar bir değer okunmuş. Arkadaşlar bu sıra zarfında kenarlarda okunuyor tabi. Şimdi asıl hesabımıza geçelim. Sıfıra indirgeme. Sıfıra indirgeme ilk okuduğumuz açıları kendisinden çıkarıyoruz. Daha sonra bir sonraki okuduğumuz açı değerinden ilk okuduğumuz açı değerini çıkarıyoruz. Yani ben beta 1 değerini birinci durumda 103.4351 grad kadar bir değer okumuşum. Aynı işlemi ikinci durum için de yapıyoruz. İlk ölçüm eksi ilk ölçüm, ikinci ölçüm eksi birinci ölçüm. Aynı şekilde ikinci durumda okuduğum beta 1 açısı 103.4393. Zaten buradaki amaç bir açıyı iki defa ölçmek ve bunun ortalamasını alarak açıya ulaşmaktı. Aynı işlemi ikinci satırdaki beta 2 değeri için de yapalım. Burada ilk ölçümden ilk ölçümü çıkarıyorum. Daha sonra ikinci ölçümden birinci ölçümü çıkarıyorum. Arkadaşlar buradaki fark eğer negatifse her zaman 400 grad ekliyoruz. Aynı şekilde İkinci durumdaki birinci ölçüm eksi birinci ölçüm, ikinci durumdaki ikinci ölçüm eksi birinci ölçüm diyorum. Gördüğünüz gibi birinci durumda okuduğum açı ile ikinci durumda okuduğum açı oldukça birbirine yakındır. Amacımız da zaten buydu. Aynı işlemi beta 3 ve beta 4 satırları içinde yapıyoruz. Eğer değerimiz negatif çıkarsa buna 400 ekliyorduk. Aynı işlemi bunun içinde yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Beta 4 açısını da şöyle otomatik bir şekilde hesaplattıralım. Tabi şurada 400 olmayacak. Buraya da artı 400 ekliyoruz arkadaşlar. Daha sonra kesin açı olarak hesaplayacağım bir sütun var. Bu da şu şekilde hesaplanıyor. Birinci durumdaki açı değeri artı ikinci durumdaki açı değeri bölü 2. Bildiğiniz aritmetik ortalama alıyoruz arkadaşlar. İki yarım silsile şeklindeki ölçüm ve hesabın temel mantığı bir açıyı iki defa ölçüp bunun aritmetik ortalamasını almaktır. Bölü 2 dedik. Kesin kenar sütununu da şu şekilde yapıyoruz. Biz her ne kadar açı ölçümlerini gerçekleştirsek de aynı zamanda kenar ölçümlerini de gerçekleştiriyoruz. Ve diyelim ki 3 noktasından 2 noktasına doğru S2 kenarını okurken aynı zamanda 2 noktasından 3 noktasına doğru da S2 kenarını okuyoruz. Yani burada bir kenarı birden fazla ölçüyoruz. Bu yüzden bunların da aritmetik ortalamasını almamız gerekiyor. P2 noktasında durdum. P1 noktasına baktım. Yani bu S1 kenarı oluyor. Bir kere ölçülmüş. Bunun değeri direkt 52.832. 2 noktasında durdum. 3 noktasına baktım. Ölçtüğüm kenar değeri 66.724. Aynı şekilde 3 noktasında durup 2 noktasına baktığımda bir kenar daha ölçüyorum. Bu da S2 kenarı. Öyleyse ben S2 kenarını 2'den 3'e baktığım ölçüm artı 3'ten 2'ye baktığım ölçüm toplamını 2'ye bölerek buluyorum. Aynı şekilde S3 kenarını da bu şekilde buluyorum.
S3 3 ve 4 arasındaydı. 3'ten 4'e baktığımda okuduğum kenar değeri bu. Artı 4'ten 3'e baktığımda okuduğum kenar değeri bölü 2 diyorum. Ve böylelikle S3 kenarını buluyorum. S4 kenarı ise 4 ve 5 arasında 4'te durup 5'e baktığımda okuduğum kenar artı 5'te durup 4'e baktığımda okuduğum kenar bölü 2 diyorum arkadaşlar. S5 kenarı ise sadece 5'te durup 6'ya doğru okuduğum bir kenar olduğu için direkt olduğu gibi alıyorum. İki yarım silsile şeklinde ölçüm ve hesap bu şekilde hem açıları hem de bazı kenarları iki defa ölçerek bunların ortalamasını alarak buluyoruz. Şimdi tam silsile hesabına geçelim. Tam silsilenin mantığı ise bir açıyı 4 defa ölçmektir. Ve 4 defa ölçerek yine ortalama açıya ulaşmaktır. Arkadaşlar durulan nokta P2, bakılan nokta P1 ve bir sonraki nokta P3. Okuma değerlerini şu şekilde yapıyoruz. Eğer ben bir açıyı 4 defa ölçeceksem ilk okuduğumda bunu sıfıra indirgiyorum ve daha sonra bir sonraki noktaya bakarak açı ölçümümü gerçekleştiriyorum. Ondan sonra ikinci durumda bir daha ölçüyorum. Daha sonra aletimi kaldırmıyorum. Bir daha birinci noktaya bakıyorum bu sefer. Açımı 100'e bağlıyorum. Bir okuma daha gerçekleştirip daha sonra ikinci duruma geçiyorum. Yani ben bir noktasına baktım. Açımı sıfıra bağladım aletteyken. Daha sonra 3 noktasına baktım. Okuduğum değer 171. Aletimi ikinci duruma getirerek bir noktasından 3 noktasına doğru bir okuma daha gerçekleştiriyorum. Ve sonra yine bir noktasına bakarak 100'e bağlayarak açıyı okuyorum. Yine aynı şekilde 3 noktasına çevirerek bir açı okuması daha gerçekleştiriyorum. Aynı işlemi ikinci durumda da yapıyorum. Bunun hesabı ise şu şekilde. Birinci durum ilk ölçüm eksi ilk ölçüm, ikinci ölçüm eksi birinci ölçüm. Aynı iki yarım silsile şeklindeki ölçüm ve hesap. Aynı işlemi ikinci durum için de yapıyoruz. İlk ölçüm eksi ilk ölçüm, ikinci ölçüm eksi birinci ölçüm. Daha sonra yine aynı şekilde ilk ölçüm eksi ilk ölçüm. Çünkü şu satırda yine işlemi başa alarak yapıyoruz.
İkinci ölçüm eksi birinci ölçüm ve ikinci ölçüm, yani ikinci ölçümdeki ikinci durumda yine ilk ölçümleri birbirinden çıkarıyorum. İkinci ölçüm eksi birinci ölçüm dediğimde negatif bir değer çıkacağından 400 ekleyerek buluyorum. Gördüğünüz gibi beta 1 açısını 4 farklı okuma yaparak bulmuşum. Daha doğrusu 8 okuma yaparak 4 açıya ulaşıyorum ve bu 4 açının ortalama hesabı benim beta 1 açısının sonucu olacak. Daha sonra bu 4 tane değerin aritmetik ortalamasını alarak kesin açıya da yazdırabiliriz. Fakat bazen hocalar şu şekilde de isteyebiliyor. İlk ölçtüğüm açıların aritmetik ortalaması, ikinci ölçtüğüm açıların aritmetik ortalaması ve daha sonra bu iki değerin bir daha aritmetik ortalamasını alarak ben beta 1 açısını 171.0789 grad buluyorum. Bu şekilde ölçümlerimin fazla olmasının sebebi açıyı mümkün olduğu kadar hatasız bulmaktır. Çünkü ölçüm sırasında gerek kişiden kaynaklı gerek aletten kaynaklı hatalar olabilir. Bu şekilde yaptığım bir ölçüm bana açımın daha hassas ölçtüğümü gösterecektir. Aynı işlemi beta 3 açısı için de yapıyoruz. Arkadaşlar, videomun uzun olmasını istemediğim için burayı otomatik bir şekilde hesaplattırıyorum. Gördüğünüz gibi. Beta 3 açısı, beta 2 açısının 4 tane değeri şekilde gördüğünüz gibi ikişerli olarak aritmetik ortalamasını da aldık ve daha sonra bu 4 tane ölçümün ya da bu iki noktanın, iki değerin ölçümünün aritmetik ortalaması ise 129.8602'dir. Tam silsile şeklinde açı ölçümü ve hesabı da bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi ise çoklu açı hesabına geçelim. İki yarım silsile ve tam silsile daha çok karşımıza poligon hesaplarında çıkmaktayken çoklu açı hesabı karşımıza kestirme hesaplarında çıkmaktadır.
Burada güzergaha bakarak okuma değerlerinin nasıl yazıldığına bakalım. A noktasında durmuşuz. B noktasına bakarak 2.2312 değerini okumuşuz. Ve daha sonra saat yönünde C noktasına dürbünü çevirerek 68.6457 değerinde bir açı okuması daha gerçekleştirmişiz. Arkadaşlar dikkat! Aletimi kaldırmadan ya da dürbünümle oynamadan yine saat yönünde D noktasına doğru bir açı okuması gerçekleştirerek 125.0021 değerinde bir okuma gerçekleştirmişiz. Yine dürbün ayarlarıyla ya da aletin yeriyle oynamadan E noktasına doğru bir açı okuması gerçekleştirmişim. Bunu aynı şekilde ikinci durum için de yapıyoruz. Bu ikinci durum dediğim olay kafanızı karıştırmasın. Hocalar ikinci durumu da bazen sorabiliyor. Yani zaten birinci durum yeterli. Ben şu iki değerin farkının beta 1 olduğunu buradan görebiliyorum. Ama hocalar bazen ikinci durumu da sizlere verip bunun aritmetik ortalamasını alarak beta 1 değerine ulaşmanızı isteyebilir. Güzergaha bakarak okuma değerlerini nasıl yazıldığını anladık. Şimdi ise sıfıra indirgeme sütununa geçelim. Birinci durumu ilk ölçüm eksi ilk ölçüm olacak şekilde yazdık. Daha sonra ikinci ölçüm eksi birinci ölçüm ve daha sonra üçüncü ölçüm eksi ikinci ölçüm, dördüncü ölçüm eksi üçüncü ölçüm. Arkadaşlar mesela A noktasında durmuşum. D noktasına bakmışım ve E noktasına doğru tekrar bakarak iki açı ölçümü gerçekleştirmişim. Burada ben hangi açıyı okumuş oluyorum? Beta 3. O zaman bu iki değerin farkı bana beta 3 değerini verir diyorum. Aynı işlemi ikinci durumdaki sütun içinde yapalım. Birinci ölçüm eksi birinci ölçüm dedik. İkinci ölçüm eksi birinci ölçüm. 3 eksi ikinci ölçüm. 4 eksi üçüncü ölçüm. Zaten bu değerler birbirine yakın çıkacaktır. Şu da önemli. Mesela bazen beta 3 değeri verilmez. Yani beta 3 değeri verilmez derken şöyle güzergahta gösterilmez. C'den E'ye doğru okunan açıdan C'ye D'den doğru okunan açı değeri çıkartılarak beta 3 değeri de bulunabilir.
Burada birinci durum ve ikinci durumda ölçtüğüm açı değerlerinin aritmetik ortalamasını alarak ben beta 1 değerine ulaşıyorum arkadaşlar. Şöyle A noktasında durduk, B'ye baktık, sonra açıyı döndürüp C'ye baktık. Gördüğünüz gibi burada beta 1 açısı okunmuş. O da bu iki değerin ortalamasıdır. Aynı şekilde beta 2 değeri ise C ve D noktalarına yaptığım açı ölçümleridir. D'den C'yi çıkardığımda hem birinci durumda hem ikinci durumda bunların aritmetik ortalaması bana beta 2 değerini verecektir diyorum arkadaşlar. Aynı şekilde beta 3 değeri de E'den D'yi okuma değerlerinin farkını alarak bulduğum değerdir. Tabi 2'ye bölecektik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir yanlışlık yaptık burada. Gördüğünüz gibi beta 1, beta 2 ve beta 3 değerleri çoklu açı hesabından çıkarıp bulduğumuz değerlerdir. Şimdi ise düşey açıya geçelim. Düşey açı daha çok trigonometrik nivelmanda karşımıza çıkan açı hesabıdır. Bu konuyu da iyi öğrenmeniz gerekiyor. Nivelman hesabında olası durumda karşınıza çıkacaktır. Durulan nokta P1, bakılan nokta P2, P3. Gördüğünüz gibi 2 ve 3. noktalara bakılmış. P4 ve P5 noktaları güzergahta yok. Kafanız karışmasın. Güzergahın fazladan uzun olmasını istemediğim için ve hesabı da bol yapmak istediğim için de 4 ve 5 noktalarını tabloya ekledim. Fakat güzergaha eklemedim. Zaten 1 ve 2 ve 3 konumunda aynı noktalar olacaktır. Burada okuma değerlerinin nasıl yazıldığına bakalım. Birinci noktada durduk, ikinci noktaya baktık. Düşey açımızı 87.1458 okuduk. Daha sonra aletimizi ikinci duruma getirerek iki noktasına bir okuma daha gerçekleştirdim. Bu da 312.8534. Arkadaşlar normalde bu kadar yeterli. Bir alt satırda yazdığım değerler aynı şekilde bu ölçümü bir kere daha gerçekleştirdiğimi gösteriyor. Aslında gerek yok ama hocalar olur da verirse kafanız karışmasın diye yazdım.
Aletin yerini bozmadan yine bir noktasında durarak iki noktasına bakıp bir okuma daha gerçekleştirdim. Sonra da ikinci duruma getirerek bir okuma daha gerçekleştirdim. Yani 4 okuma gerçekleştirerek ben düşey açısını 2 kere ölçüp ve bunun aritmetik ortalamasıyla kesin açıya ulaşacağım. Bu P3, P4 ve P5 noktalarına doğru yapılan açılarda da aynıdır. Şimdi dikkatle takip edin, bu yatay açı hesaplarından birazcık farklı. Burada birinci durumda ve ikinci durumda okuduğum açı değerlerini topluyorum. Gördüğünüz gibi birinci durum ve ikinci durum açı değerlerini topluyorum. P1 noktasından P3 noktasına bakarak birinci durumda okuduğum açı ile ikinci durumdaki okuduğum açıyı da yine topluyorum. İkinci ölçüm olarak gerçekleştirdiğim birinci durum ve ikinci durum açılarını topluyorum. Arkadaşlar aynı işlemi diğer noktalar için de yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Daha sonra düzeltilmiş açı diye bir kavram var. Burası önemli. Birinci durum ve ikinci durum normal şartlarda toplamı 400 grad olacak şekilde olması gerekiyordu. Fakat gördüğünüz gibi 8 saniyelik bir hatamız var. Düzeltilmiş açıda 8 saniye hatayı dağıtacağız. Tabi eğer birinci durumdaki ilk ölçümüm 4 saniye fazla ve bu da 4 saniye fazla olsaydı bu ikisinin değerinin toplamı 400 olacaktı. O zaman ben hem birinci durumdakini hem de ikinci durumdaki açılarıma 4'er saniye ekleyerek düzeltilmiş açıyı buluyorum. Tabi ilk açıyı alıyorum çünkü dürbünü çevirmeden önceki okuduğum açı değerini alarak artı 0.0004 4 saniye ekleyerek ben Z2 olarak gösterdiğim düşey açıyı okuyorum. Aynı işlemi alttaki satır içinde yapıyorum. Tabi bu sefer 10 saniye fazla çıkmış. Her birine 5'er saniye eksi 5'er saniye ekleyerek düzeltilmiş açıyı buluyorum. Yani birinci durumdaki okuduğum açıya 5 saniye 5 saniye çıkararak düzeltilmiş açı sütununu yazdırıyorum. Aynı işlemi diğerleri için de yapalım. Burada 2 saniye fazlalık çıkmış. O zaman 1 saniye çıkarıyorum. Burada 30 saniye fazlalık çıkmış. Pardon, eksik çıkmış. O zaman 15 saniye ekliyorum.
75 saniye eksik çıkmış. Pardon, 25 saniye eksik çıkmış. O zaman 12,5 saniye ekleyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada ise 19 saniye fazla çıkmış. 9,5 saniye çıkartacağım. 3 saniye eksik çıkmış. 1,5 saniye ekleyeceğim. 4 saniye eksik çıkmış. Birinci durumdaki açı değerimi 2 saniye ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi düzeltilmiş açıları yazdırdık. Buradaki mantık zaten bir açıyı iki defa ölçmekti. Daha sonra bu açı değerlerinin aritmetik ortalamasını alarak ben düşey açı hesabını yapmış oluyorum. Arkadaşlar, ölçümlerimde eksik veya hatalı olarak yaptığım bir yer varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayalım. Mümkün olduğu kadar düzeltelim. Erken düzeltelim. Diğer arkadaşlarımız bu hatayı görmesin. Düşey açı ölçme de bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.